Hikayemizin başlama yeri burası. Ve ben de bu yüzden hikayemizi devam ettirmek için şöyle bir şey yaptık.
Bu da bittiği yeri. Ben bugün enkazların arasında evlenme teklifi aldım.
Burası Antakya sokakları bizim için çok şey ifade ediyor. İlk tanıştığımız sokak burası çünkü. Anlamı bizde çok büyük.
Sanki eski halini hatırlıyoruz yani sokağın başladığı, bittiği.
Evet. Siz baktığınız zaman enkaz olarak görüyorsunuz ama dediğim gibi biz baktığımızda eski anılarımızı, eski Antakya sokaklarını görüyoruz şu anda. Tanıştığımız sokak, iş yerleri, kafeler, her yer gözümüzün önünde şu anda canlanıyor.
Sadece burası da değil bu arada. Arkada şu an çok büyük bir boşluk var. Ee, ve bu boşluğun tamamını biz hiçbir şey olmadan e, adım adım ezberleyerek anlatıyoruz hala.
Kesinlikle.
Yani burada bu vardı, burada bu vardı, şuradan sağa dönünce, buradan sola dönünce bunlar vardı. Evet.
Burası Özge ile ilk tanıştığımız yer, sokak. Bundan bir hafta önce ikimizi de burayı çok sevdiğimiz için Özge'yi buraya nasıl getirebilirim diye düşünürken, <laughs> planlar yaparken Özge'ye buranın kapatılıp enkazların toplatılıp işte çevre tadilatına başlanacağını, insanların buraya girmeyeceğini söyledim. Özge de o an hemen bir telaşla hemen gidelim o zaman son kez görelim demişti bana. Ben tam işte arkada gördüğünüz alanda e, Özge ile beraber işte sokağı anlatırken biz bu sokakta tanışmıştık, hikayemiz e, burada başlamıştı dediğim anda Özge de sırtı dönükken tam o sırada bana doğru dönerken ben de o sırada yüzüğü çıkartıp evlilik teklifi etmiştim ona. Antakya sokaklarını zaten Antakyalı olmayanlar bilemez ama bizim için çok değerli bir yer.
E, o yüzden ben böyle bir e, evlilik teklifi olsun istedim. Bizim için çok çok anlamlı. E, biz buraya baktığımızda enkazları görmüyoruz. Halen eski sokakları, eski Antakya'yı görüyoruz. Böyle güzel bir anımız, güzel bir hikayemiz burada zaten başladı hikayemiz. Buradan devam etmesi için hikayemizi buradan sonuna kadar taşıyacağımıza inanıyoruz. İnşallah da böyle olacak.
Buranın kapatılacağını ve tadilatının başlayacağını söyledi bana ee, bir hafta öncesinden. Ben de büyük bir telaşla hemen gidelim falan dedim. Yani son kez görelim orayı. Ee, geldiğimde de bir hafta sonra tam on dört Şubat'a denk geliyordu ve gerçekten hiç şüphe etmedim. Çünkü aynı süreç içerisinde biz zaten nişan hazırlığına başlamıştık. E, buraya geldiğimizde de bana sokağı hatırlatıyordu. İşte hatırlıyor musun? Burası ilk tanıştığımız yer vesaire. Onu anlatırken de ben sırtım dönüktü kendisine. Aa, evet dedim, işte hikayemiz burada başladı. Doğru değil mi aşkım? Evet aşkım, evet aşkım falan. Ben sürekli bir evet diyorum ama neye evet dediğimi bilmeden. Arkamı döndüğümde de yüzük açıktı ve evlilik teklifini etti o an. Ee, karışık duygular tabii ki, heyecan vardı, şok vardı. Çünkü ben öyle bir anda öyle bir şekilde beklemiyordum. Ee, benim için de çok sanatsal oldu <laughs> ve güzel anısı olan bir şey oldu. Hikayemizin burada başladığını hatırlattı. Ee, bu sokak çok önemli bizim için. Çünkü ilk onu burada gördüm. Sonraki birkaç görüşmemizi burada yaşadık. Benimle ilgili çok hassas konularda ilk defa burada yanımda olduğunu hissettirdi. Hepsi bu sokakta gerçekleşti gerçekten. Kendimize sıfırdan e, yok olan bir yerin üstüne yeni bir hayat kurmaya çalışıyoruz biz tüm Hatay insanı olarak. Ee, burada gelen bir evlilik teklifiyle de hani e, hayatımızda da şehrimizde de aklımızda kalbimizde de daha önce yıkılan her şeyin üstüne yeni bir yuva kurabilecek olmanın heyecanı ya da e, burada bir aşkı yeniden yeşertebiliyor olmanın heyecanı e, çok daha büyüktü. Bu köşe başından o tarafa doğru dönüyordum, o tarafa doğru yürüyordum. Yanında arkadaşları vardı. Gece de geç bir saatti bu arada. Arkadaşım beni almaya geliyordu. Onlar da karanlık olduğu için eşlik edelim falan dediler. Yani yalnız yürümeyin, sıkıntı olmasın, gece çok geç saat vesaire diye. O an ilk defa sohbet ettik arkadaşlarıyla ve kendisiyle. Eşlik edip beni arkadaşımın arabasına bindirdiler. Ee, sonrasında birkaç kez yine aynen şu <laughs> burada.
Tam buluştuğumuz, tanıştığımız yerde tekrar buluşmuştuk.
Aynen. Birkaç defa daha tekrarlandı bu durum. Evet, zaten.
Olur. Bir de bu sokaklar her şeye şahit oldu. Bir de bizim evlilik teklifimize de şahit olsun.
Değil, fena değil.